Ee, Zelenski'nin o kavga dövüşlü, bol azarlanmalı Beyaz Saray ziyaretinin ardından takım elbisesini giyip gittiğinde sıkıntı olmayan Avrupa ülkelerinin liderlerinin de çocuk gibi dizildiği o Beyaz Saray toplantılarında bunun farklı versiyonlarıyla e, ne kadar yerde Rus işgali var, neler oluyor diye gösterdiği haritaydı. Ki o gün itibariyle Luhansk'ın neredeyse tamamı Rusya'da, Donetsk'te yüzde yetmiş altı, Zaporijya'da yetmiş üç, Herson'da yüzde yetmiş üç gibi oranlar vardı. Şimdi biraz daha ilerisine doğru bugün yeni bilgiler geliyor. Belli ki Rusya bir hattı daha aşmak üzere gibi. Çünkü onların isteğinin en başından beri şu fiziki haritada Donetsk'in şu sınırlarını da tamamlamak, Zaporijya'yla da Herson'la ilgili de tamamını ele geçirmek gibi bir isteklerin olduğu biliniyor. Daha ilerisine gitmek isterler istemezler orasını bilmek pek mümkün değil sanırım ama en azından o e, pembe yerlerden vazgeçmeyeceği, hatta fiziki sınırları şehirlerin tamamlamak istediği bilgisi var. Şimdiki haberse e, farklı farklı cephelerden farklı şekilde söyleniyor. Diğer haritayı şimdi bir verelim. Şurası Pokrovsk ki Donetsk'in hemen biraz daha batısında ve o bahsettiğimiz e, bu fiziki sınırların tamamlanması anlamında da en uçta duran noktalardan biri. Yoğun çatışmaların olduğu söyleniyor. Ruslar ilerleyip sanki oradaki seti aşıp tamamlayacak gibi isteklerini. Ee, Ukrayna lideri Zelenski ise güçlüyüz, orada duruyoruz, üç yüz tane zaten Rus var gibi açıklamalarda bulunuyor. Ama bir noktaya bu kadar yöneli, yöneldiyse mevzu e, orada sıkıntı var gibi görünüyor. Yeni şeyler Rusya-Ukrayna savaşında eğer bu bahsedilen yer aşılırsa Rusya tarafından konuşulur hale gelebilir. Hemen bakalım.
Yaklaşık dört yıldır süren Ukrayna Savaşı'nda yeni dönüm noktası kapıda mı? Çatışmalar Donbas bölgesindeki stratejik Pokrovsk'ta yoğunlaştı. Rus güçleri kentin neredeyse tamamını kuşattı. Bölgeyi savunan Ukrayna birlikleri destek ve takviye almakta zorlanıyor. Rusya Savunma Bakanlığı'na göre Rus askerleri kentteki demiryolu ve sanayi bölgesinde yer alan Ukrayna güçlerini hedef aldı. Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'ye göre Rusya Pokrovsk'ta son günlerde herhangi bir başarı sağlayamadı. Ancak Rus güçlerinin şehre girdiğini kabul etti.
Добропілля непросто.
Düşman güçleri son günlerde Pokrovsk'ta başarı sağlayamadı. Cephedeki çatışmaların yüzde otuzu burada yaşanıyor. Rusya'nın süzülen bombalarının yarısı buraya düşüyor. Askerlerimiz için ne kadar zor bir durum olduğunu anlayın. Şehirde yaklaşık üç yüz Rus bulunuyor.
Розуміємо, що вони Готові.
Peki Pokrovsk neden önemli? Rusya, Donbas bölgesinin yüzde doksanını kontrol ediyor. Ukrayna'nın elindeki üç önemli noktadan biri Pokrovsk. Kentin düşmesi Rusya için iki bin yirmi beş yılında elde edilen en büyük başarı olacak. Çünkü Pokrovsk bölgede lojistik merkez konumunda. Ayrıca şu an faaliyetini durdurmuş olsa da Ukrayna'nın çalışan tek kömür madenine yakın bir noktada bulunuyor. Madenin faaliyet göstermemesi çelik endüstrisini etkiliyor. Ukrayna'nın Donbas'taki diğer iki kalesi konumundaki kentler de Slovyansk ve Kramatorsk. Bu iki nokta komuta, lojistik ve cephenin kontrolü bakımından kritik öneme sahip. Rusya, Donbas bölgesinin tamamını ele geçirmek istiyor. Donetsk'e giden kapı olarak adlandırılan Pokrovsk'un olası düşüşü, Rusya'nın Slovyansk ve Kramatorsk'a giden yolunun da açılması anlamına geliyor.
Уважаемые товарищи.